Merhabalar arkadaşlar. Uzun süredir kanala video yüklemiyordum. Şöyle bir video yüklemek gerekti. Biz Malatya'dayız. Maalesef Malatya'daki teker ustaları teker yapmıyorlar. Biz bunu sökemeyiz. Ya bunu sökmekle uğraşmak istemiyorlar işin açığı. Söktür getir, öyle tamir edelim diyorlar. Böyle bir problem yaşıyoruz. Biz de şimdi Fırat abimiz var. O bu işlerde biraz usta. Onu bekliyoruz. O geldiği zaman lastiğim patladı. Lastiği birlikte sökeceğiz. Daha sonra tamirine götüreceğiz. Çünkü dediğim gibi buradaki ustalar maalesef böyle bir hizmet vermiyorlar. Veren bir tane yer var. Orası da biraz masraflı oluyor. Çünkü sadece kendisi yapıyor. Sadece kendisi olduğu için de gereğinden fazla bir ücret talep ediyor. Bakın şuradan şurayı yapacağız. Gelsin Fırat abi, kararını versin. Fırat abi de motosiklet kulübünden, Malatya Motosiklet Kulübü'nden arkadaşımız. O gelecek, bir karar verecek. Ya fitille yaparız dedi eğer uygunsa. Değilse de sökeriz. Söktükten sonra götürür, yaptırır, getirir, takarız dedi. Şimdi onu bekleyeceğiz. Geldiğinde videomuza devam edelim. Arkadaşlar Fırat abi geldi. Onda da X-Max var. Abi hoş geldin. İnşallah bakacak. Ona göre karar vereceğiz. Şimdi Fırat abiyle baktık. Benim tespit ettiğim delik doğruymuş. Şöyle pompamızla şişirdik. Fırat abi de lastik kitinin yeterli olacağını söyledi. Şöyle bir lastik kiti aldık. Ama şunlar çok kalın. Gözümüze çok kalın göründü. O yüzden bunu kullanmayacağız. Lastik kitini aldığımız yerde bu tarz fitiller de vardı. Biraz daha ince. Bunu kullanacağız. Bunu değerlendireceğiz. Hadi hep birlikte yapalım. Biz de ilk defa yapacağız. Hep birlikte yapıp görelim nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, o saptadığımız yere şimdi burgusuyla Fırat abi tekrar bir delik açıyor. Artık yapamazsak da gider bir lastik alırız. Güzel bir deneyim olmuş olur değil mi Fırat abi?
Aynen. Tamam. Şimdi bir tanesini
Abi sanki kendisi de mi yapışkanlı gibi?
Pakete yapıştırmışlar.
Tığ gibi bir şey oldu arkadaşlar. Büyük tığ, iğnenin başından geçirir gibi geçiriliyor.
Şöyle geçireceğiz herhalde.
Aynen abi. Önce orayı bir iyice şey yapacağız abi. Etrafını iyice yapışkanından süreceğiz. Oraya da süreceğiz. Şeye de, fitile de süreceğiz Fırat abi.
Şuraya da süreceğiz, evet. Şimdi niye sıvı?
Ama ben de ilk defa görüyorum abi senin gibi. Yani bali gibi bir kokusu var ama bali de değil.
Bilimde bali gibi olması lazım. Bu çok sıvı.
Bakın şöyle tutturdu.
Şimdi bunu kurumasını bekleyeceğiz.
Kuruyacak. Kuruduktan sonra keseceğiz.
Kuruduktan sonra kesilecek burası. Ondan sonra havayı basacağız.
Bakalım, biz bekliyoruz kurumasını. Arkadaşlar bir yaklaşık 20 dakika bekledik. Şimdi fitili yerinden kesiyoruz. Fitilini kestik. Şimdi arabanın yanına götürüp arabanın kendi pompasıyla şişireceğiz. Bakalım sızıntı var mı yok mu? Test edelim. Pompayı bağladık arkadaşlar. Şimdi şişirelim.
Evet arkadaşlar, 33'e kadar vurduk. Yani epey vurduk. Şimdi sökelim. Yani şu an görünürde bir kaçak yok. Bir problem görünmüyor. Ama bir de köpük hazırlayıp köpükle bir de test edelim. Ona göre tam bir neticeye varmış oluruz. Evet arkadaşlar, bir köpük testini de deneyelim. Bakalım köpük testinden de geçerse.
Çok hafiften sanki.
Evet arkadaşlar, hafif de olsa bir kaçırma var. Muhtemelen kullandığımız fitil ince geldi. Şimdi hemen tekrar sıcağı sıcağına bir numara büyük olan fitille yeniden deneyeceğiz. Hadi hep birlikte diğer fitil deneyelim. Bunu sökelim. Diğer fitille bir daha deneyelim. Arkadaşlar diğer yaptığımız ince geldi. Yani kaçırıyordu. Biz de riske etmek istemedik. Hem bu biraz daha kalın. Hem de bence bu malzemeye göre bunun olması gerekiyor diye düşündük. Şimdi bir de bununla deneyeceğiz. Dediğim gibi ya bu işi çözeceğiz ya da bir lastik alacağız. En azından hatalarımızı da gösterelim ki bizimle aynı problemi yaşayanlar aynı hataya düşmesin. Yine iğnesinden geçiriyoruz. Evet, tığını geçirdik. Yine kendi yerini ve lastik parçasını, fitili şöyle tamamen ilaçlıyoruz. Bu arada Fırat abi şey dedi, belki zamanlı az oldu o yüzden de olmuş olabilir dedi. Yine aynı şekilde batırıyoruz.
Kurumasını bekleyeceğiz.
Yine yaptık. Daha önce 20 dakika beklemiştik. Bu kez yarım saat bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu kez yarım saat kadar bekledik. Şimdi keselim, sonra arabamızın yanına götürüp yeniden şişirelim. Şimdi kestik. Götürüp şişirelim. Tekrar bir köpük testimizi deneyelim. Evet arkadaşlar, ikinci deneme için tekrar çalıştırdım. Evet, havamızı vurduk. Evet, herhangi bir kaçak görünmüyor. Güzel, tamir kitimiz işimizi gördü. Yani herhangi bir kaçak yok. Bakalım yine bir problem oluşursa, inerse zaten tekrar götürüp lastikçiye yaptıracağım artık ama şu an bir kaçak görünmüyor. Arkadaşlar, uzun süredir video atmıyordum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler de gelmeye devam edecek inşallah. Biraz rüzgar çıktı. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Motorumuzun lastik tamirini bu şekilde gerçekleştirdik. Arkadaşlar, sabah kontrolüne geldim. Şu an sabah 8, işe gideceğim. Herhangi bir problem görünmüyor. İnme vesaire yok.